Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte biliyorsunuz ki hala oyunda her gün ilk başınıza artı 10 veren bir etkinlik var ve ben de bunu fırsata çevirip abi ne kadar kasabilirsem kasmaya çalışacağım. Hani tamam benim hesap Fatih oldu ama yani böyle artı 10 artı 10 abi 10 günde 100 puan eder ki bu bence kötü bir puan değil diye düşünüyorum. O yüzden hani günlük böyle birer tane maç atıp 10 puan maçtan alsam, 10 puan da oradan alsam yani bir maçta 20 puan. Normalde 20 puan vermiyorsa mesela bu çok güzel olacak. Örnek veriyorum, Erangel oynasam mesela. Erangel kaç puan verdi? 15. Tamam mı? Hadi win aldık 20. 10 puan da buradan, ilk baştan 30 puan. Tamam, kapat oyunu yeter. Hani o yüzden bence bu şu an fırsata çevirmelik bir etkinlik. O yüzden ben bu etkinlik olduğu sürece yine teklide böyle günlük birer tane maç atmaya devam edeceğim. Çünkü yani bu bir fırsat gibi düşünün. Çünküsü yok. Çünkü aynen. Çünkü. O yüzden aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsin. Eğer ki hala kanalımıza abone değilsen de abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Şöyle hızlı bir şekilde şu sandığı da açayım. Şuradaki paraları da toplayayım. Yine Livik'teyim. Bizim bacanın olduğu eve geldim. Yani bu Livik'e geliyorsan bu bacayı da yani gideceksin. Aga hani Livik, baca çok güzel yer. Dur şu yan sağ evimi lootlayayım, olursa karşıya geçeceğim. Şuradan da belki hani belli mi olur bir M4 falan çıkar yani. Livik'te fişek yok değil mi? Livik'te tankla gezsek acaba nasıl olurdu? Livik'e tank getirsinler abi. Bak madem fişek yok, Livik'e tank getirin. Hep sen ne yapıyorsun? Değişik geziyor böyle kafasına göre. Gene 2x. 2x git buradan bak, gelme oğlum gelme. Sen benim silahıma gelme. Bütün skoplar gelse sen gelme ya. Senden nefret ediyorum ya. Abi bu kadar kanser bir skop bu var. 2x aranızda kullanan var mı diyeceğim, yoktur herhalde. Kullanan da bilmiyorum artık yani nasıl vuruyor. Ben vuramıyorum. 2x kötü, çöp. Keşke bir M4 çıkaydı ya. Güzel olurdu. Yani bir M416 şöyle. Tatlı mı tatlı bir M416. Evet sesim çok güzel biliyorum. Okey, sumumuzu aldık. M4 bulamadık. Ah be. Neyse 3 kitim var, 5 içeceğim var. Yani şu an loot'um bence gayet güzel. Ne yapacağız? Bacaya gideceğiz. Çünkü baca her şeydir. Şöyle hop. Hadi. Tamam çıktım. Arkamdan var mı gelen yok. Gel de şey oluyor böyle, ben ne zaman yayın dışı girmeye çalışsam arkamdan biri sıkıyor. Yayın dışı, video dışı falan. O yüzden ilk bakıyorum ondan sonra giriyorum. Yoksa ölüyorum. Değişik bir şey. Neyse ben şimdi birazcık burada takılayım. Adamlar bir gezsin eğlensin, az sonra görüşürük. Ya kafam hemen rezon attı ya. Aman diyeyim rezon atmasan olmayacak. Kaç Ferdi kaç. Ben evimde uslu uslu oturacağım abi. Rezon bitince çıkarım. Buradayım. Gelmiyorum. Şimdi rezon bittiğine göre tekrardan ben çatıcığıma çıkabilirim abi. Şöyle hop.
Tık. Tamam, temiz. Okey. Şöyle hızlı bir şekilde bacacığıma gireyim. Gir. Ve girdim. Okey. Aşağı indi, okey. Yerim hala güzel. Alan benden gidince gideriz. Onun harici pek gideceğimizi sanmıyorum. Gözükmüyor ki. Çok küçük ya. Bir lazerim olsa gene hadi eyvallah diyeceğim de yani Scar no scope. Yok abi, ben almayayım. Birazcık fazla yakın geliyor Scar'la scope'suz olunca. Çok yakın. Çok yakın olduğu için vuramıyor.
Tabii efendim.
17 metre alanı, okey, tamam. Bak şimdi bence biz buradan bir öndeki eve geçeriz. Şöyle. Tamam, kapıyı da kapat abi. Yerimi buldum. Tertemiz. Ah be VIP Mehmet. Ah be VIP Mehmet. Ya da VIP Mehmet. Fark etmez. Öldüm. Bay bay. Okey, şimdi yeni alanı verdi. Artık AKM oynamayı bence bırakayım. Niye diyeceksiniz? Şimdi bir yakın fight çıkarsa hocam pompalıyla çok tatlı şeyler olabilir. Yani bu pompalının, Livik'teki pompalının yakında ne kadar sağlam bir şey olduğunu hepiniz az çok biliyorsunuz. Yani o yüzden bence bu pompalıyla maç sonu oynanır. Şöyle iki tane de enerji basayım. Geri kalan üçüncüyü de birazdan basarız. Okey, şöyle yavaştan gidelim. İnşallah bir yerlerden bir yılan çıkmaz. Benim lazerim yok. O birazcık bana sıkıntı veriyor ya. Elindeki silah sıkar olunca hani lazersiz. İşte birini gördüm bu arada orada. Bak. Şurada bir yerde gördüm. Orası da dolu. Ben bir tek alanla birlikte oynayacağım. Ah be, değmedi.
O taşın orada. Abi göremiyorum ki ya. Bir lazer, bir 3x, 4, 3'e bile razıyım ben. Hiç scope yok. Ve imkansız gibi bir şey vurdum orayı vurmak. Peki sen olsan vurabilir miydin? Yazsana yoruma. Bak şu haliyle, bu silahın bu haliyle sen vurabilir miydin onu? Bence vuramazdın. Yani tamam eyvallah, scope olsa herkes vurur da yani skopsuz buradan orada. Zor be. 6 saniye var alana, ben gidiyorum. Welcome to alan, bekle beni. Oğlum açıktan koşmak da ne kadar dertli bir şey. Şuna baksana. Pal. Ödeştik. Ya hayır ya. Geçemedim. Keşke cam basmadan oraya geçseydim. Artı 17 bak hiçbir şey yapmadım. 5. oldum, artı 17 aldım. Yani oyun günün ilkinden bir 10 puan veriyor. 7 puan da ben aldım, 17 puan. Yani bu şekilde bence şu an ne bileyim böyle hani sizlere bir önerim olur ya, işte sezon sonu as yaparsınız, diğer sezon platin 2'den başlarsınız. İşte 4800 puanla bitirirseniz platin 1'de yaparsınız. Hani bu etkinliği Fatih'e kasmayacaksanız bile bunun için fırsata çevirebilirsiniz, haberiniz olsun. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Hani sizlere elimden geldiğince yardımcı olabilmeye çalışıyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.